Basra denize yakın bir mıntıkaydı. Sahilden yapılan nakliyatla ihtiyaçlarını kolayca temin eder, pek yokluk çekmezdi. Buna rağmen bir sene Basra'da büyük bir buğday kıtlığı oldu. Kuraklık bütün bölgeyi kasıp kavurduğundan halkın büyük kısmı buğdaysız kalmıştı. İmam-ı Azam Efendimiz de o günlerde buğday alıp satıyordu. Basra halkının buğday sıkıntısı çektiğini duyunca deniz yoluyla oraya buğday göndermek istedi. Yüklediği bir motor dolusu buğdayı Basra'ya yollarken ortağına da şu mealde bir mektup yazdı. Muhterem ortağım, Basra halkının buğday sıkıntısı çektiğini işittim. Yüklediğim bir motor yükü buğdayı hemen yola çıkardım. Buğdayı teslim alır almaz toplanan halka satıver. İhtiyaçlarını karşılasınlar. Daha fazla sıkıntı çekmesinler. Buğdayla birlikte bu mektubu da alan ortak, malın başına toplanan müşteriler karşısında sevinmiş, buğdayı hemen satıvereceğini düşünerek memnun olmuştu. Ancak o sırada pazar bekçisi geldi ve ona şu fikri telkin etti. Efendi, sen bu buğdayı bugün satıverme, cumaya kadar beklet. Zira cuma günü hem çevre halkı cuma namazı için Basra'ya toplanır, hem de o gün buranın pazarı kurulur, alıcılar çoğalır, fiyatlar da daha fazla yükselir. Malum ya, buğday kıtlığı var. Ne kadar bekletsen o kadar ihtiyaç şiddetlenir, fiyat da yükselir. Bu teklif ortağın aklına yatmıştı. Buğdayı bir hafta kadar beklettikten sonra cuma günü pazara çıkardı. Kısa zamanda çok pahalı fiyatla sattı. Satıştan hasıl olan büyük miktardaki karla birlikte malın bedelini İmam-ı Azam Efendimiz'e gönderirken, bu çok kârı nasıl elde ettiğine dair bilgiyi de mektubunda anlattı. Birkaç gün sonra İmam-ı Azam Efendimiz'den tekrar bir mektup alan ortak şu satırları dikkatle okudu. Muhterem ortağım, buğdayı satmış, çok fahiş bir kâr sağlayıp bana göndermişsin. Ben bundan sevinmek şöyle dursun, tam aksine çok üzüldüm. Buğdayı aldığın gün piyasaya arz edecek, halkın ihtiyacını karşılayacaktın. Halbuki sen buğdayı saklamış, ihtiyacın şiddetlenmesini beklemişsin. Böylece fiyatları yükseltmiş, ihtikar yoluyla fazla kâr elde etmişsin. Şimdi senden tek isteğim şudur ki, kârı sana geri gönderiyorum, eline geçer geçmez derhal Basra fakirlerini bir bir gez, tümünü onlara dağıt. Böylece helal kazancımıza haram karıştırmış olmayalım. Çünkü ihtikar, yani istifçilik yoluyla sağlanan para helal değildir.